Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin yapmak isteyeceği gösterişli bir model hanımlar. İplerim altın başak. İp numaralarını veriyorum. Kırmızı rengim üç yüz yirmi sekiz numara, hardal sarısı kırk bir numara, yeşil dört yüz otuz dört numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. İpimi düğümün arasına gizledim. Şimdi buraya iki tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak sinek kanadı yapıyorum. Bir tane daha sinek kanadı yapıyorum yanına. Zürafanın içine iki tane sinek kanadı yaptım. İpimi indirerek zürafa yapıyorum. Üç tane zürafa yapıyorum.
Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içine batarak sinek kanadı yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Buradaki sinek kanadının tamamını dönüşte tamamlayacağım hanımlar. Şimdi diğer sinek kanadının tepesine batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Yuvanın içine batarak sinek kanadı yapıyorum. Bir tane de pırpır yapıyorum. Pırpırın yanına boşluğa batarak yuvanın içine sinek kanadı yapıyorum. Şimdi az önceki söylediğim sinek kanadının tamamını tamamlamış oluyorum. İnişte tamamı oluştu. Zürafanın içine batarak yanına sinek kanadı yapıyorum. Buradaki maydanoz kayamı tamamlamış oldum. Şimdi ipimi indirerek zürafa yapıyorum. Bu ara yoluna zürafalar yapıyorum.
iki, dört, altı, yedi tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Yanına bir tane daha yapıyorum. Sinek kanatlarını yaptım. Şimdi üç tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Bir önceki yapmış olduğum sinek kanadına batarak bu araya bir yuva oluşturuyorum. Yuvaya batarak sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanadının yanına bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın yanına batarak sinek kanadı yapıyorum. Zürafanın içine inerek düğüm atıyorum. Sinek kanadının tamamını da tamamlamış oluyorum.
Şimdi yanındaki boş zürafaya ipimi indiriyorum. Ben böyle birinci sıramı tamamlayayım, döneyim hanımlar. Birinci sırasını yaptım hanımlar. Şimdi ikinci aşamasından başlıyorum. Modelim iki aşamalı. Baştaki sinek kanadına bir düğüm atıyorum. Boşluğu ortalayıp bir düğüm attım. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. İpimi yana alıyorum. İkinci sırayı yapıyorum. Elimle bu şekil tutup sıkı bir düğüm atıyorum. İpimi karşıya alıyorum. Üçüncü sırayı yapıyorum. İpim üst üstüne gelmeyecek şekilde ayarlıyorum. Şimdi dördüncü sırayı yapıyorum. Elimle tutup ipimi ayarlıyorum. Dördüncü sırayı yaptım. Beşinci sırayı yapıyorum. Fazlalığını iğnemle alıyorum. Düzgün bir şekilde ayarlayıp sıkı bir düğüm atıyorum. Şimdi bu ortadaki pırpıra batıp hafif ipimi yana doğru kaydırıyorum. Bu tepeye pırpır yapacağım için bu şekil bastırıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Elma şeklini aldı. İçerisine batarak bu tepeye pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum.
Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Üç tane pırpır yapıyorum tepeye. Burada ipimi kesiyorum. Kenarı olan çiçeğimi yaptım. Şimdi sinek kanadının, iki sinek kanadının ortasında bir tane pırpırım vardı bu tepede. Pırpırın içine batarak düğüm atıyorum. Şimdi ortadaki çiçeğimi hazırlıyorum. Buradaki kötü görüntüyü de makasımla kesiyorum. Pırpırın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi ikinci sıramı yapıyorum. İpimi yana alarak ikinci sıramı yapıyorum. İpimi karşıya alıyorum. Aynı yere batarak karşıya alıyorum ve üçüncü sıramı yapıyorum. Dördüncü sıramı yapıyorum. Beşinci sıramı yapıyorum. Her seferinde önce ayarlıyorum. Düğümü sonra sıkıştırıyorum. Dar olabiliyor, bol olabiliyor. İğnemle ayarlıyorum. beş sıra oldu. Şimdi altıncı sırayı yapıyorum. Elimle ayarlamasını yapıyorum. Şimdi altıncı sırayı yapıyorum. İpimi karşıya alarak yedinci sırayı hazırlıyorum. Bu tepedeki motifimi, çiçeğimin motifini yedi sıradan hazırlıyorum.
Şimdi ortadaki boş pırpıra batarak ipimi düzgün bir şekilde ayarlayıp düğüm atıyorum. Hafif yana doğru çekiyorum ipimi. Üzerine pırpır yapacağım için pırpır mesafesi bırakıyorum. Sıkı bir düğüm attım. İçerisine batarak tepeye pırpır yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Farkı hanımlar bakın. Biri beş sıradan oluşuyor, biri yedi sıradan. Şimdi diğer kanadını yapıyorum. Bu sıramda bu motifte beş sıradan oluşuyor. Bu şekil hanımlar. Ben şimdi buraya da beş sıra yapayım. Diğerlerini de hazırlayayım. Videom fazla uzun olmasın. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Keyifle yaptığım bir model hanımlar. Bir sefer ütülendiği zaman bir daha ütü istemeyen bir model. Kalıp gibi duruyor. Hafif bir sabunlu bezle ütülediğiniz zaman hanımlar. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Yazmamın içindeki desenlerini açayım. Çok güzel bir yazma. Yazmam Reyyan İpek. Daha önce de model paylaştım hanımlar. Daha önce de söylediğim gibi ben modellerimi bitirmiyorum. Model paylaşıyorum. Her bir kenarında modellerim var.
Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım hanımlar, bu sıklıkta olacaksa beş yüz T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Sizler fiyatın düşürmek istiyorsanız aralarını açabilirsiniz. Bu fiyat bilgisi benim görüşüm hanımlar. Siz istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.